İnsanlık iletişimden eğitime, iş yapış şekillerinden sağlığa kadar birçok alanda yepyeni bir döneme giriyor. Bu dönemin adı yapay zeka. Peki Türkiye ve dünya bu yeni döneme ne kadar hazır? Şu an kullanımımıza sunulan yapay zeka araçları neler? Ne kadar zekiler, ne kadar zeki olmalılar? Serhat Ayan'ın hazırlayıp sunduğu Yapay Zeka Günlüğü her hafta bu soruların cevaplarını yapay zeka ile birlikte arıyor. Yapay Zeka Günlüğü her perşembe saat 14'te. Serhat Ayan'la Yapay Zeka Günlüğü başlıyor.
Yapay Zeka Günlüklerinden herkese merhaba. Ben Serhat Ayan, sizlerle birlikteyiz efendim. Bir perşembe günü daha bugün yapay zekadan bahsedeceğiz. Yapay zekanın çok enteresan yönlerinden bahsedeceğiz ama çok güzel bir konuğumuzla bahsedeceğiz. Şimdi şu anda hattımızda Ekmob kurucusu ve CEO'su Sunay Şener hattımızda. Merhabalar efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Yayına davetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Yani siz yaptığınız şeyler tabii çok enteresan. Şimdi hemen o yüzden sizi ve Ekmob'u tanıyarak başlayalım ki sorularımıza bir yol açsın.
Çok sağ olun. İsmim Sunay Şener. Girişimciyim aslında. Tabii girişimcilik kas gücü olarak <laughs> bazı sorunları çözmeye odaklı işler yapıyoruz. Bunlar da bizim şu anda Ekmob olarak üzerine çalıştığımız satış gücü otomasyonu yazılımı.
Evet.
Özellikle satış ekipleri için gün içerisinde satış faaliyetlerini çok daha verimli ve çok daha hızlı yapabilecekleri altyapılar üzerine çalıştığımız bir girişimimiz var.
Vallahi süper. Şimdi yapay zekanın biz tabii birçok alanda kullanımını elimizden geldiğince dinleyicilerimize aktarmaya çalışıyoruz. Biraz hani bu anlamda sizin hangi aşamalardan geçerek yapay zekayı kullandığınızı ya da kullandırttığınızı sizden alabilir miyiz?
Ya şöyle, öncelikle aslında ben sürece böyle bir yapay zeka nedir kavram olarak aslında yıllardır duyduğumuz bir kavram. Önce filmlerde <laughs> seyretmeye başladık. Sonra büyük şirketlerin özellikle yapay zeka üzerinde çalıştığı konular gündeme geldi.
Evet.
Bugün neden çok fazla kullanıyoruz? Bugün neden çok fazla artık konuşulur hale geldi? Çünkü yapay zeka artık hayatımızda deneyimleyebildiğimiz bir konu. Yani bugün bir son kullanıcı olarak işte ChatGPT en yakından bildiğimiz çok rahat bir şekilde karşı tarafta bir yapay zekayla her konuda konuşabiliyoruz, tavsiye alabiliyoruz, öneri alabiliyoruz. Bilmediğimiz konuyla alakalı ciddi anlamda Oradan beslenebiliyoruz. Tabii yapay zekanın sadece bu konularla alakalı bizi bilgilendirmesinin dışında aslında çeşitli araçlarımıza ciddi yetkinlikler kazandırmaya başladı.
Evet.
Bence şu anda dünyanın da tartıştığı en büyük farkındalık bu. Tabii en büyük tartışma konulardan bir tanesi <laughs> klasik bu yapay zeka işte meslekleri öldürecek mi? İşte bu bir tehdit midir?
Of of evet.
İnsanoğlu burada aciz mi kalacak gibi gündemler var. Ama unutmamak gerekir, dünyanın hemen hemen her büyük dönüşümünde zaten bu tartışmalar hep oldu. İşte endüstri devriminde biliyorsunuz Fransa'da işte makineler çok fazla kullanılacak diye işte insanlar aslında ayaklandılar ve insan gücünün daha ön planda olmasını istediler. Bugün makineler hayatımızda ama insan gücüne olan ihtiyaç hiçbir şekilde azalmadı. Ya da işte bilgisayarlar hayatımıza girdiğimizde yine işte insan gücüne olan ihtiyaç azalacak dendi ama yine bu insan gücüne olan ihtiyaç hiçbir şekilde azalmadı. O yüzden bizim de bugün yapay zekaya bakış açımızın bu çerçevede olması gerektiğini ben düşünüyorum. Burada bir araç var, burada çok yetenekli bir araç var ve orada iş yapışlarımızda, iş yapış şekillerimize entegre edip ondan çok iyi bir şekilde faydalanmamız gerekiyor. Bugün yapay zekanın yapamadığı ve yapması için de aslında imkansız olan bazı konular var. Bunlardan bir tanesi ilişki yönetimi, bir tanesi güven. Yani tamamıyla insana ait duyguları maalesef hala yapamıyor. Ve bu çerçevede bakarsak da biz yapay zekayı bugünkü mevcut işlerimizde etkin bir şekilde kullanmamız lazım. Biz Ekmob olarak nasıl faydalandık yapay zekadan?
Evet.
Aslında satış ekiplerinin gün içerisinde bazı konularda işlerini hızlandırmak ya da sonuçları çok daha hızlı görmek noktasında kendisinden, yapay zekanın kendisinden faydalanıyoruz. Bunu böyle bir örnekle, evet, aynen öyle.
Ne gibi mesela, nasıl hızlandırıyor?
Bunu şimdi böyle bir örnekle size kısaca anlatayım. Şimdi bilirsiniz işte bir müşteri ziyaretinde, yani satışla alakalı bir müşteriye gittiğiniz zaman bu müşteriyle yapacağınız görüşme öncesinde sizin daha önceki görüşmelerinizi bir okumanız, yani ben bu müşteriye ne söz verdim, hangi konularda işte sözler verdim, müşteri benden ne talep etmişti gibi konuları hatırlayabilmek için ya işte defterinize bakarsınız ya da işte bir CRM aracı kullanıyorsanız geçmiş aktivitelere bakarsınız.
Lütfen.
Yapay zeka şu anda bizim uygulamamız üzerinden sizin geçmiş aktivitelerinize bakarak sizin toplantıya girmeden önce sizi hazırlıyor. Çok hızlı bir şekilde geçmiş aktivitelerden çok anlamlı bir özet çıkartıyor. Bu temelde basit olarak faydalandığımız konulardan bir tanesi. Bir de uzmanlığından faydalandığımız bir konu var.
Evet.
Yine bizim mobil uygulamamız üzerinden biz satış yapacağınız kişinin bilgilerini yapay zekaya gönderdiğimizde satış süreciyle alakalı bir satış görüşmesinde neleri konuşması gerektiğini, karşısındaki kişiyle alakalı nasıl davranması gerektiği konusunda bir sales coaching dediğimiz satış asistanı gibi arka tarafta tavsiyelerde ve önerilerde bulunuyor. Ve böylece aslında
Bu öneriler için nasıl eğittiniz mesela yapay zekayı? Bunu ben çok merak ediyorum efendim. Çünkü bu anlamda hem satışı bilmeniz lazım, hem karşı tarafın hangi özelliklerinin neye yol açacağını bilmek lazım filan. Bu bilgileri nasıl bir araya getirdiniz?
şöyle ki yapay zekanın şöyle bir güzelliği var. Yapay zekayla konuşmaya başlamadan önce aslında bilgi almak istediğiniz konuyla ilgili ona bazı ipuçları vermeye başlıyorsunuz ve tamamıyla bütün iletişim dilini buna göre tasarlıyor.
Evet.
Bunu gündelik bir hayattan size bahsedeyim. Örnek veriyorum, yapay zeka ile konuşmaya başlarken diyorsunuz ki işte ben İngilizce öğrenmek istiyorum. Fakat İngilizceyi şu seviyede biliyorum. Kendimi şu seviyede geliştirmek istiyorum. İşte iş İngilizcesinde, işte normal İngilizce'de. Aslında ona kendiniz ilgilendiğiniz konuyla alakalı önden bilgiler verdiğiniz zaman o tamamıyla bütün cevaplarını buna göre size hazırlayıp veriyor.
Evet.
Şimdi biz de aslında aynı şeyi yapıyoruz. Şirketin bütün datası üzerinden kapanmış, kazanılmış satışların, fırsatların daha önce nasıl kapandığını, hangi aktivite sonucunda kapandığını, kaç aktivite yapılarak kapandığını, bu kişinin işte anonim bilgileri, yaşı, cinsiyeti, mesleği gibi bilgileri göndererek aslında burada yapay zekaya bazı konularda bilgi veriyoruz ve bir sonraki satışta o bilgilerden faydalanarak satıcıya o satış yapmak istediği kişiye nasıl bir satış sunumu yapması, nasıl bir satış konuşması yapması gerektiğini sistem artık rahat bir şekilde söylüyor ve bunu arka tarafta devamlı da öğreniyor. Yani bütün satış görüşmelerinden, yapılan toplantılardan, toplantı sonuçlarında kazanılan fırsatlardan, kaybedilen fırsatlardan, bunun neden kaybedildiği, neden kazanıldığını anlayıp aslında artık zaman içerisinde satışçıyı çok daha kuvvetli bir hale getiriyor.
Peki bunu siz mi öğretiyorsunuz?
Ve
Yani burada öğrenen GoCast oluyor ama bu edinilen bilgiler sizin tarafınızdan mı sisteme giriliyor yoksa o firmalar tarafından mı giriliyor? Bunu şunun için soruyorum. Mesela ben ne bileyim kuru kahveci, kuru yemişçi bilmem ne şirketiyim.
Ondan sonra benim kuru yemişçi şirketim olarak ben oraya bu dataları girdim ve bu datalar orada gelişerek yeni bir çığır açtı önümüze. Bu artık GoCast'ın malı mı oluyor yoksa sadece kuru kahveci şirketi mi bunu kullanabiliyor?
Şöyle, burada tabii ki aslında büyük bir veri var ve burada şu anda biz de ChatGPT'nin kaynaklarını kullanıyoruz. Aslında ChatGPT'yi kullanan bütün şirketler üzerinden elde ettiği verilerle zaten ChatGPT kendini bir tarafta geliştiriyor.
Okey. Geliştiriyor. Evet.
Ama şirket özelinde konuşuyorsak biz evet o kuru kahveci özelinde öğrenmeye devam ediyoruz. Yani sattığımız ürün, hedef kitlemiz, satış sunumlarımız, içeriklerine kadar aslında GoCast artık o müşteri özelinde gerçekleştiriyor. İşte GoCast'ı yani kahve satan bir şirketten alıp sigorta satan bir şirkete getirdiğinizde artık tamamıyla bir sigorta satış konusunda bir öğrenim veya içerik üretmeye başlıyor. Ya da onlar alıp bir otomotiv sektörüne getirdiğinizde işte bir yedek parçaysa tamamıyla kendini artık ona göre anlamlandırmaya başlıyor.
Anladım.
Ama zaten biliyorsunuz yapay zekanın bugün bu kadar çok kuvvetli olmasının sebeplerinin altında büyük veri var. Yani dünyada bu veri artık o kadar çok fazla büyük bir toplandı ki artık yapay zekaya bir şey sorduğunuz zaman o büyük veri üzerinden size çok hızlı bir şekilde cevaplarını üretebiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Ama GoCast sizin de az önce bahsettiğiniz gibi tamamıyla bütün öğrenilmişliğini bu şirket özeli üzerinden kullanıcılarına sağlıyor.
Valla bu işte bizi farklı bir bakış açısına getiriyor. Belki de açık kaynak kodu felsefesine biraz yaklaşmamız gerekiyor dünya olarak. Yani biz hepimiz oraya bilgilerimizi verdiğimiz zaman biz aslında hepimiz daha iyi şeyler biliyor olacağız. Hani tamam bunu ama biz bu şirketi daha akıllandırıyoruz, onlara çok para kazandırıyoruz falan değil aslında olay. Yani biz ne kadar verirsek o kadar alacağız mevhumunu biraz insanların benimsemesi lazım gibi geliyor bana. Biraz oradan uzağız izlenimi var bende.
Yani çok güzel bir yere parmak bastınız. Aslında bizim gibi teknolojiyi çok yakından bilen veya teknolojiyi çok iyi kullanan şirketler, biz işte bunun satış gücü yönetimi tarafında kullanıyoruz. Maalesef bilginin, yani şirketler kendi bilgilerinin çok değerli olduğunu düşünüyorlar. Ve bunu sadece kendilerine saklıyorlar.
Evet.
Aslında burada işte kum teorisi diye bir teori var. İşte denizdeki bir kum tanesinin hiçbir anlamı yok. Ama o binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kum tanesi bir araya geldiği zaman işte orada bir plaj veya orada bir farklı bir durum oluşabiliyor. O yüzden biz Verilerimizi kendimize saklamak yerine verilerle beraber çok daha büyük bir ekosistemde çalıştığımız konuyla alakalı nasıl davranmamız gerekiyor? Başka şirketler neyi çok daha iyi yapıyorlar? Biz neyi daha iyi yapabiliriz gibi konularda aslında ciddi bir farkındalık yakalayacaklar. Ama maalesef şu anda işte bazen güvenlik endişesi, işte bazen verimizin ihlal edilmesi endişesi gibi konulardan dolayı bu teknolojilerden faydalanamıyoruz. Tabii çok da iyi bildiğimiz bir konu, teknolojiyi, trendleri takip etmediğimiz zaman ciddi anlamda rekabetten de uzaklaşıyoruz. Rekabetten uzaklaştığınız zaman da geride kalıyorsunuz ve bazen de oyundan silinebilir noktaya kadar da gidebiliyorsunuz. O yüzden önümüzdeki dönemlerde yapay zeka gibi, makine öğrenmesi gibi, NLP, duygu durum analizi dediğimiz NLP gibi teknolojileri kendi iş çözümlerinde aktif bir şekilde kullanan şirketler diğer şirketlere göre oyunda kesinlikle 1-0 daha önde olacaklar. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Süpersiniz, süpersiniz. Peki son olarak aslında size şunu da sormak istiyorum. Siz şimdi farklı şirketlerin yapay zeka uygulamalarını kullanıyorsunuz altyapı olarak.
Hı hı.
ChatGPT gibi mesela, OpenAI gibi.
Hı hı.
Dünyada birçok şirket de bunu yapıyor. Yani benim görebildiğim kadarıyla şirketlerin %80-90'ı bu altyapıdan faydalanıyor. Daha da yeni altyapılar çıkacaktır. Peki siz bu altyapıların içinde ya keşke Türkiye'de de böylesine kuvvetli bir altyapı olsa diyor musunuz?
Doğru.
Ya da çevrenizde gördüğünüz bu tür çalışmalar, baş gösteren bu tür çalışmalar var mı?
Ya şöyle, hatta hani bence direkt evrensel, yani universal konuşursak da işte sadece OpenAI'nin geliştirdiği ChatGPT'nin dışında biliyorsunuz Google'da, Amazon'da birçok şirket şu anda kendi yapay zeka algoritmaları üzerine çalışmalar gerçekleştiriyorlar.
Tabii. Evet, evet.
Bu arada
Çin'de var bu tip şeyler filan. Hani onları tabii zıt geçmeyelim.
evet çok fazla şu anda orada oyun ciddi anlamda kızışmış durumda. Tabii ki bizler kendi yapay zeka botlarımızı, robot süreçlerimizi öğretebilir şekilde çıkartabiliriz. Ama şu anda benim en azından ya da şirket olarak gördüğümüz bu oyunu şu anda OpenAI tamamıyla tek yüklenici olarak üstünde taşıyor diyebiliriz. Ben bunun örneğini hani
Daha erken girdiği için ve daha pazarlamacı insanlar olduğu içindir belki de. Hani diğerleri daha kötü olduğu için demedim ben hiç.
kesinlikle haklısınız. Şu anda hani kaynakları çok hızlı bir şekilde tüketebiliyoruz ChatGPT tarafında. Oradan çok hızlı bir şekilde faydalanabiliyoruz.
Evet.
Ama bu arada şeyi de söyleyeyim. Sadece bir konu özeline odaklanmış, sadece bir konu özelinde çalışan yapay zeka algoritmaları da var. Yani siz oraya her şeyi soramıyorsunuz ama bir konu özelinde kesinlikle Diğer yapay zekalara göre daha anlamlı sonuçlar size üretebiliyor. Bu noktalarda daha dikey, daha kişiselleşmiş, daha bir sektör veya bir sorun özelinde odaklanmış yapay zeka algoritmaları önümüzdeki dönemde görmeye başlayacağız.
Anlıyorum. Peki Sunay Şeker, son olarak size şunu sormak istiyorum. Şimdi biz bu programda insanlara yapay zeka kullanmalarını gerektiğini söylüyoruz, kullanmaları gerektiğini söylüyoruz. Ama diğer taraftan da niçin kullanmaları gerektiğini söylüyoruz. Şimdi mesela sizin bu açtığınız yolda özellikle satış konusundaki yapay zeka kullanımlarında nasıl bir fayda sağladınız? Bunların böyle matematiksel karşılıkları var mıdır efendim elinizde?
Ya tabii ki şöyle, şu anda böyle hani yüzdesel rakamlara vurdurabilecek kadar dataya şu anda sahip değiliz.
Evet.
Yaklaşık 6 aydır sistemimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Ama şu anda şirketlerden elde ettiğimiz verilerde şunları çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir kere kesinlikle gün içerisindeki aktivite sayıları arttı. Yani aktivite sayılarından kastım nedir? Satış görüşmeleri arttı. Çünkü daha kişiselleşmiş satış görüşmeleri yapabiliyorlar.
Hmm.
Daha fazla kişiye daha hızlı ulaşıp hemen bir içerikle ulaşıp sonucu çok hızlı bir şekilde alabilecek bir altyapıya ulaşmış oldular. O yüzden bugün sigorta sektörünü ele alırsak sigorta sektöründeki bir satış danışmanı ortalama anlamlı diyebileceğimiz 5-6 görüşme yaparken şu anda GoCast uygulamasıyla beraber bu 11-12 görüşmeye kadar çıkmış durumda. Bu da otomatik olarak satışa dönüşüm oranında ciddi bir etki sağlıyor. Bunu şu anda birçok sektörde yavaş yavaş deneyimletmeye başladık.
Peki satışa dönüşme şeyi gibi bir rakam var mı elinizde? Yani eskiden insanlar hani yapay zeka kullanmadan işte ne bileyim 5 kişiyle görüşüp bir tanesini satıyorlardı. Şimdi 5 kişiyle görüşüp 3 tane satmaya başladılar gibi bir data oluştu mu, yoksa onun için biraz daha beklememiz mi lazım?
Onun için biraz beklememiz gerekiyor ama zaten bunun matematiğini çok beraber rahatlıkla da yapabiliriz. Eğer bugün işte 6 görüşme yaptığınızda %20 bir conversion'ınız varsa, işte 12 görüşme yaptığınızda işte 6 görüşmede 2 satış yaparken 12 görüşmede 4 satış, yani neredeyse %100'lük bir artışı orada çok net bir şekilde adresleyebiliyorsunuz.
Aynen öyle. 4 satış yapıyor. Evet. Doğru.
Tabii ki her sektördeki conversion farklı.
Doğru.
Her sektörde kendinize göre bir dönüşüm oranı var.
Tabii, tabii, tabii.
Ama gün sonunda satıştaki ilk kural tabii ki müşteriye dokunmanız, müşteriye sık bir şekilde dokunmanız, anlamlı bir şekilde dokunmanız, doğru müşteriye doğru zamanda doğru içerikle dokunmanız satışın zaten en önemli önceliklerinden bir tanesi. İşte yapay zeka da bize aslında kişiselleştirilmiş bir şekilde satıcıya doğru zamanda doğru içeriklerle, doğru değer öneriyle dokunmamızı sağlıyor. Bu baktığımız zaman en önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Hatta şöyle çok ufak bir örnek vereyim.
Muhakkak.
Şu anda yapay zekanın Biz de böyle bir <clears throat> podcast yapıyoruz.
Buyurun.
Orada da bir konuğumuzun aslında bu içeriği. Yapay zekanın işler üzerindeki etkileri araştırılıyor. Ve bu etkilerde bu iş süreçlerinde ilk bir çağrı merkezinin, yani yapay zekayı kullanan bir çağrı merkezi, satış yapan bir çağrı merkezi üzerine araştırma yapılıyor. Ve orada ilk sonuçlar şu: yapay zekayı en çok kullananlar satış mesleğinde ya da çağrı merkezinden satış yapma mesleğinde en deneyimsiz ekipler kullanıyor.
Evet. Anladım.
Deneyimli ekiplerse kullanmak istemiyor çünkü zaten ben deneyimliyim, yapay zeka ihtiyacım yok diyor. Ama deneyimsiz ekipler yapay zekayı kullanarak deneyimli ekipler kadar satış performansı gerçekleştiriyorlar. Bu da zaten hani faydalandığınız zaman size olan etkisinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İşte burada deneyimli ekipler de kullandığında aslında deneyimine daha da deneyim katacağı bir dünyayı çok rahat bir şekilde dizayn edebiliyor yapay zeka.
İşte zaten yapay zekadan bahsederken insanları işsiz bırakmayacak, insanların işine iş katacak lafı da buradan geliyor zaten. Biz de bunları söylüyoruz. Sunay Şener, gerçekten çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için efendim.
Ne demek? Çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun. Umarım faydalı olmuştur.
Kesinlikle efendim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. İyi günler dilerim.
Evet, Ekmob kurucusu ve CEO'su Sunay Şener'le konuştuk efendim. Yapay zekada sadece kendi sektöründen değil, biraz da işin felsefesinden de bahsetti bize. Her zaman sevdiğimiz konukların yaptığı gibi.